Özcan arkadaş, önderlik senin metropol sorumlusu olmanı uygun gördü. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Önderliği de sizi de mahcup etmeyeceğim.
Metropollerin en büyük özelliği nedir Özcan? Emperyalist seçenekler o kadar çoktur ki, objektif ya da subjektif bir ajan olması bir devrimci için an meselesidir. Devrimci dağda sadece devrimi ve önderliği düşünür. Burada düşünecek çok seçenek var. Senden sadece ve sadece devrimi düşünmeni ve gereğini yapmanı istiyorum.
Hı hı. Emriniz nedir?
Sıtkı arkadaşı duydunuz mu?
Duyduk.
Devrimci arkadaşımıza layık bir cenaze töreni istiyorum.
İntikamı için törenden sonra mı harekete geçeceğiz?
Bir süre intikam yok. Verebildiğimiz kadar kurban vereceğiz. Kurban verdikçe barış mesajı vereceğiz. Sözümüz barış, eylemimiz hep savaş olacak. Metropoldeki Kürt zengin feodallerle görüşeceğiz. Önderliğin çizgisine gelmeyenleri öldüreceğiz. Kendileri halkımıza hizmet etmiyorsa da cesetleri edecek. Bize kalabalık cenaze törenleri lazım.
Başınız sağ olsun komutanım.
Serkan, beni buradan çıkaracaksın. Akşama isyan çıkar. Gerekirse cezaevini yak, yık, beni buradan çıkar.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Davut Bey, haberiniz olsun istedim. Memati İskender'in evine giderken beni de çağırdı.
Sen de mi oradaydın yoksa?
İskender'in evi olduğunu bilmiyordum. Gidince öğrendim.
İskender'i öldürseydiniz ya, kızından ne istediniz?
Davut Bey, büyük bir kaza oldu. Memati ile içeri girdiğimizde kız ölmüştü.
Bulut, sence İskender'in bunlar umurunda mı?
İskender de benim umurumda değil. Ben sadece sizin bilmenizi istedim.
Artık ya Memati ölecek ya da İskender. Bu yolun dönüşü yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeğen bize bir kahve yap.
Nasıl içersiniz?
Şekersiz olsun.
Hı hı.
Hoş geldin Lale Hanım.
Hoş bulduk. Diasporadaki Kürt ileri gelenleriyle görüşüyoruz. Sizi de ziyaret edip fikirlerinizi almak istedim.
Kızım ben Kürt nedir bilirim de öbür dediğini ne bilirim?
Diaspora, Kürdistan dışında yaşayan, vatanından uzakta olan demek.
Lale Hanım sen yanlış geldin. Sen dışarıdaki kardeşlere git. Ben vatanımda yaşıyorum. Burada yaşamaktan da, Van'da yaşamaktan da çok mutluyum, şükürler olsun.
Sizin gibilerin bu fikirleri yüzünden halkımız acı çekmekte.
otuz senedir siz acı çektirmiyorsunuz, ben mi çektiriyorum? Bak Lale Hanım, bu devlet, Türk devleti yanlış yapmış olabilir. Bu yanlışı hem Türk kardeşlerimize hem Kürt kardeşlerimize de yapmış olabilir. Ama ne Türk kardeşlerden Kürt kardeşlerine ne de Kürt kardeşlerden Türk kardeşlerine bir yanlış gelmemiştir. Siz bunu karıştırıyorsunuz.
Ne kardeşi? Siz kardeş diyorsunuz. Bizim bizden başka kardeşimiz yok. Metropollerde kardeşlerimiz kimliğinden dolayı aşağılanıyor. İkinci sınıf insan muamelesi görüyor. İşe alınmıyor, kız verilmiyor, ev verilmiyor.
Ben hayatımda ikinci sınıf olmadım. Hiçbir kardeşimin de ikinci sınıf olduğunu görmedim. Devletin içindeki kötü yöneticilerle sizin hiçbir farkınız yok.
Senin torunun niye devrimci o zaman? Hiçbir haksızlık yoksa neye isyan edip dağa çıktı?
Ben haksızlık yok demiyorum. Yanlış yok demiyorum. Ama torunun doğru yaptı da demiyorum. Yanlışı yanlışla kim çözmüş ki siz çözeceksiniz? Benim babam, misafirimiz kalkıyor. Kahveyi başka yerde içer.
Bulut'u ara.
Buraya mı gelsin?
Zaza'ya gitsin. Onunla görüşmek istediğimi söylesin.
Usta o şerefsiz Ali Memati'nin yatağına tiner koydu.
Memati, bu iş bir son bulmazsa can yanacak. Sen dediğimi yap.
Sen nasıl diyorsan usta.
Çok üzgünüm. Sen iyi misin?
Buradan çıkacağım. Şimdi gitmen lazım.
Nasıl çıkacaksın?
Çıkaracaklar beni buradan. Ola ki bir aksilik olur. Git Feler'le görüş. Buradan çıkmam lazım. Anladın mı İncim?
Anladım.
Ağlama. İnsanlar seni ağlarken görmesin.